İstanbul'un bugünden itibaren önümüzdeki 5 gün için detaylı hava tahminlerini bana söyle. Bakalım nasıl bir sonuç döndürecek. Bir hatayla karşılaşacağımızı zannetmiyorum. Çünkü gerekli olan her şeyi yaptık. Güzel bir otomasyon oldu. Harika. Gördüğünüz gibi bakın detayları verdi. Bana inanmıyorsan şu linklere de git dedi. Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda yine sizlerle harika bir içerik paylaşacağım. Tam olarak günümüz teknolojilerinde en çok konuşulan yapay zeka ajan entegrasyonu nasıl yapılır? Bunu Telegram'da bot olarak nasıl kullanabiliriz? Nasıl bir kişisel asistana dönüştürebiliriz? Bunların üzerine detaylıca konuşacağız ve harika bir iş yapacağız. Öncelikle sizlere tavsiyem bu videoyu bir baştan sona izleyin. Tüm aşamaları sindirmeye çalışın. Daha sonra benimle beraber uygulayın ve tamamını sorunsuz bir şekilde uygulayabileceksiniz. Herhangi bir problem alırsanız zaten yorumlar kısmına yazdığınızda ben sizleri yönlendirme yapacağım. Ve de daha öncesinde N8N kurulumuyla alakalı ve bazı API entegrasyonuyla alakalı bir video paylaşmıştım. Onu da yukarıdaki linklere bırakıyorum. O videoyu da bir izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü burada ayrıca N8N kurulumunu anlatmayacağım. Biliyorsunuz N8N tarafını biz ücretsiz olarak deneme sürümünü başlatarak kullanmıştık. Burada da yine OpenAI'nin API'sini kullanacağız. ChatGPT API'sini kullanacağız. Ve de internet araması yapabilmesi için sizler için harika bir alternatif buldum. 2500 tane arama tamamen ücretsiz. Vakit kaybetmeden buyurun başlayalım. Sıfırdan uçtan uca bir Telegram yapay zeka asistanı, bir bot nasıl uygulanır hep beraber görelim. Öncelikle açıklama kısmında sizlerle paylaşmış olduğum bazı linkler var. Bu linklere erişmeniz gerekiyor. Telegram tarafından biz otomasyonunu yapacağımız için öncelikle Telegram'a bir online olun. Mobil web tarafında açın ve şu linke gitmemiz gerekiyor. Telegram.me botfather. Buraya gittiğimizde hemen Start Bot'a tıkladığımda eğer açılmazsa Open in Web diyerek web ortamında BotFather arayüzüne ulaşabilirsiniz. Şu şekilde bir sayfa çıkacak karşımıza. Hemen şu sağ üstten Start'a tıklıyorum. Start'a tıkladığımda bakın bir yönlendirme çıkıyor karşımıza. Buradan New Bot diyorum. Çünkü bir bot oluşturacağım. New Bot'a tıklıyorum. Bakın bana şunu soruyor. Bir isim ver. Botuna ne diyeceksin? Ben BYMMB_Optimus ya da Jarvis diye bir isim vereyim. Bu bir baz video olacak. Burada geliştirmiş olduğumuz sistemi ilerleyen videolarda üzerine ekleyerek daha karmaşık ve daha işlevsel, fonksiyonel hale getireceğiz. BYMMB Jarvis yazdım. Gördüğünüz gibi diyor ki bu ismi kullanabilirsin ama en sonuna bot yaz diyor. Şöyle BYMMB Jarvis alt tire bot, Türkçe karakter ve boşluk kullanmıyoruz. Hiçbir yazılım dilinde kullanmıyoruz. Şurada bana bir tane bir API verdi. Ben şimdi burayı blurladım. Siz bunu göremeyeceksiniz.
HTTP API, API şeklinde bu kod bize daha sonra lazım olacak. Bu şimdilik burada dursun. Daha sonrasında dikkat ederseniz bakın diyor, tebrikler diyor, botun diyor aktif oldu diyor. Şu linke tıklarsan diyor botun sayfasına gidersin. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi BYMM ve Jarvis isminde bir bot oluştu. Start'a tıklıyorum. Ben şimdi buraya bir şeyler yazıyorum ama bana herhangi bir cevap vermeyecek. İşte burada bunun cevap verebilmesi, arka planda bir otomasyonun çalışabilmesi için biz yapay zeka ajanını kullanacağız. Burada şunu biçimlendirebilirim. İşte şuraya gidelim. Şurada edit'e tıklıyorum. BYMM ve Jarvis kalabilir. Daha sonra şu görselini değiştireyim. Ben daha önce yapay zeka ile bir görsel oluşturmuştum. Şunu atıyorum. Benziyor mu bana? Şöyle bir yapay zeka resmi güzel. Şunu da kaydediyorum. Ne olduğunu bilelim. Jarvis'i. Görselimiz değişti. Şimdi burayla çok fazla vakit kaybetmeye gerek yok. N8N arayüzüne gidiyorum. Dediğim gibi bunun nasıl kurulacağını daha önce bir videoda anlatmıştım. Tekrar onu yukarıdaki linkler kısmına bırakıyorum. Önce oraya bir gidin ve buradaki bu N8N arayüzüne ulaşın. İlk aşamam Add First Step'e tıklıyorum. Hemen buradan Telegram'ı seçiyorum. Çünkü Telegram'a bir mesaj geldiğinde tetiklenecek. Dikkat ederseniz bakın şuraya Telegram yazmaya başladıktan sonra Telegram'ı seçtiğimde Telegram'ın alt node'ları çıkıyor. Bunların her birine node diyoruz. Her biri bir düğüm. Ben mesaj geldiğinde tetiklenmesini istediğim için on message'ı seçiyorum. Şu şekilde bir arayüz çıkıyor karşıma. Az önceki almış olduğumuz o API'yi şöyle kullanacağız. Buraya tıkladıktan sonra Create New Credential diyoruz. Yeni bir şey oluşturuyoruz. API anahtarı. Şurada Access Token yazan kısma az önce kopyalamış olduğumuz bize BotFather'ın vermiş olduğu API'yi yapıştırıyoruz. Kaydediyorum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde aldı dedi. Bu işlem tamam. Telegram API'yi buraya aktarıldı. Önce bir test edelim. Bunu şöyle bir ilk Telegram'ı açtıktan sonra bu Telegram tarafında mesaj geliyor mu buraya? Buna bir bakalım. Test Workflow'a tıklıyorum. Tekrar Telegram'ı açıyorum. Buna şimdi bir yazı yazacağım. Selam yazdım. Herhangi bir cevap vermeyecek ama şuraya gittiğinizde bakın ilk şeyi algıladığını söyledi. Buna çift tıkladığımda diyor ki gördüğünüz gibi bakın şurada bir sürü detay var. En sonunda şurada text'i görüyorum. Yani benim Telegram tarafında oluşturmuş olduğum o kayıt buraya JSON formatında aktı. JSON ne demek? Aslında bir veri gösterim metodu, bir veri tipi metodu, bir veri tabanı metodu. JSON tüm API'larda kullanılır. Daha sonra bunu dönüştürmek için uğraşacağız. Ben şimdi şuraya bir dönüştürücü eklemek istiyorum. Artıya tıkladıktan sonra bir Edit Fields, bir set node'u ekleyeceğim. Bu set node'un içerisine de şuradaki şu text'i atıyorum. Diyorum ki buradaki bu text'i kullanacaksın Edit Fields içerisinde.
Daha sonra ise burada benim ayrı bir kontrole ihtiyacım var. Amacım şu, ben buna sesli mesaj da göndersem, şey de göndersem, yazılı mesaj da göndersem otomatik olarak algılamasını istiyorum. Bu arada ben şunu şuradan bir ayırayım. Bunu sürekli aç kapat yapmayalım. Şöyle dursun bir yandan, çünkü arka planda kontrolünü sağlarız. Daha sonrasında dediğim gibi burada bir kontrol olacağı için buna bir if ekleyeceğim. Tekrar artıya tıkladıktan sonra if yazıyorum. If de şunu diyorum. Burada şu sol taraftan Telegram Trigger'ı seçiyorum. Bakın diyorum ki şuradaki text eğer ki bir yazılı mesaj string tarafında is empty, yani orada bir mesaj yoksa ne yapacak? Sesli mesaj vardır. Orada bir dönüştürme metodu çalıştıracağım. Ama herhangi bir yazılı mesaj yoksa, yazılı mesaj varsa tekrardan bir dönüştürme işlemine gerek kalmayacak. Hatta bunu da bir test edelim. Bakın tekrar test workflow'a tıklıyorum. Şimdi Telegram'ımızı açalım. Telegram açıyorum. Bu defa bir sesli mesaj vereceğim. Merhaba. Gönderdim. Bakın bu defa aktı ve true tarafta aktı. Neden? Çünkü bir yazılı mesaj gitmedi. Sadece bir sesli mesaj gitti. Burada çalışacak işlem başka. Şimdi true için bir işlem yapalım. Tıklıyorum. Buradan Telegram tarafından bir dosya alınması gerekiyor. Bir ses dosyası, çünkü oluşturmuş olduğumuz orada o sesli kayıt bir ses dosyası. Get a file'a tıklıyorum. Hiçbir şeyi değiştirmem gerekmiyor. Ancak burada şu file ID kısmını eşleştirmemiz lazım. O da nerede? Telegram Trigger'da bakın şurada görüyorsunuz bir file ID alanı oluşmuş. Bu file ID'yi tutuyorum. Şuradaki file ID kısmına sürüklüyorum. Çünkü burada bu JSON'ı tanıması lazım. Neyi dönüştüreceğini bilmesi lazım. Bu da tamam. Şimdi buradan gelen bu ses dosyasını benim başka bir yapay zeka ajanına aktararak transkript ettirmem lazım. Yani sesi metne dönüştürmem lazım. Tekrar buna tıklıyorum. Burada da OpenAI'ın daha önceki videoda bu credential'ı nasıl aktif edeceğimizi göstermiştim. Bir API'ne ihtiyacımız var OpenAI tarafından. Buradan Transcript a Recording şeklinde bir ifade görüyoruz gördüğünüz gibi. Bunu seçiyorum. Ekstra hiçbir şey seçmem gerekmiyor. Çünkü bu buradan otomatik olarak buraya akacak. Ve şu an görüyorsunuz. Biz tekrar bir test edelim. Buradan buraya dönüşüp bakalım metne dönüştürecek mi? Test workflow dedim. Açıyorum. Merhaba, nasılsın? Bakın şu an bir çıktı üretti. Çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bakın söylemiş olduğum sesli metni yazıya çevirdi. Harika bir teknoloji değil mi? Muazzam bir şey. Yani bunlar artık arkadaşlar günümüz teknolojileri. Yakınlarda tüm iş ilanlarında göreceksiniz. Yapay zeka ajanı geliştirebilen uzmanlar diye ki bütün yazılımcılar da buraya doğru bir evrilme gerçekleşecek. Şimdi bu bir dursun. Daha sonra peki false geldiyse ne olacak? False geldiyse herhangi bir şeye ihtiyaç yok. Bir dönüştürme ihtiyacı yok. Ama Ben buradan gelen çıktıyla şuradan gelen çıktıya aynı isim vermem lazım. Aynı isme dönüştürmem lazım. Aksi halde sadece sesli mesaja cevap verir ya da sadece yazılı mesaja cevap verir. Onu da şöyle yapacağız. Yine burada artıya tıklıyorum. Edit Fields diyorum. Buradan şunu yapacağız. OpenAI'ın çıktısı, bakın şurada JSON'a çeviriyorum. Bak şu text ya. Bunu şöyle yapalım. Diyelim ki manual mapping text. Bak bunu buraya attım. Text'i buraya attım, JSON text'i. Buna diyorum ki chat input ismini ver. Hiçbir şey yapmadım bakın, text'i OpenAI tarafından oluşan text'i JSON tarafından aldım, buraya attım. Buna chat input ismini ver dedim. Şimdi bu bir burada dursun. Bir daha şimdi test edeceğim. Bu defa yazılı bir şey yazacağım ki şu false tarafına veri aksın ki test edebilelim. Test workflow dedim. Şimdi diyorum ki selam, ne haber? Farklı bir şey yazalım. Bakın bu sefer veri buraya gitti. Gördüğünüz gibi output'u da burada görebiliyorum. Şimdi bunun sonuna bir tane daha edit field ekleyeceğim. Bu edit fields node'u dönüştürmek için kullandığımız bir node'tur. Bunda da yine selam ne haber atıyorum. Buna da chat input. İstersen Ahmet Mehmet ismini ver, hiç fark etmez. Bu sadece bir isim. Ben daha sonrasında rahat bir şekilde algılayabilmek için bu ismi verdim. Chat input. İkisinden gelen değeri de chat input'a bağladık. Şimdi peki olması gereken şey ne? Şunları da şöyle güzel bir formata getirelim. Düzgünce dursun. Şunu da şöyle alayım. Çünkü çok karmaşık olduğu zaman anlaması da zorlaşıyor. Şimdi bunların ikisini de arkadaşlar şeye bağlayacağız. OpenAI'ın, daha doğrusu AI Agent'a, bu işin beyni, beyin görevini görecek ana ajana bağlayacağız. Agent'ı seçtim. Bak bu buraya bağlandı. Şunu da tutuyorum. Buraya bağlıyorum. Bu kadar. Şu an veriler AI Agent içerisine akacak. Şuraya bir çift tıklayalım. Bakalım. Diyor ki bak chatbot'u şunu değiştirmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Edit Fields 1'i seçiyorum. Hadi Edit Fields 2'ye bakalım. 2'de ne var? Öncesinden bunun bir veri akması gerekiyor. Bunu da bir test edelim. Ama testten öncesinde tabii şeyi tanımlamasını yapmadık. Şuradan arkadaşlar source kısmından define below'u seçiyorum. Ben şimdi burada belirleyeceğim. İşte edit fields 1. Hatta dur bakayım. Şöyle şu kısımdan bizi bir kurtarsak iyi olur. Şuraya Telegram tarafından oluşan veriyi alabiliyor muyum? Execute'u almadı. Testimizi almadı. Şöyle yapalım. Buralara bir daha bir veri gelmesini sağlayalım. Şu AI Agent'ı bir daha bir temizliyorum. Test workflow diyorum. Daha sonra buraya diyelim ki yine işte günaydın.
Şuraya veri geldi. Hemen şunu AI Agent'a bağlayalım. Veri olan yeri AI Agent'a bağlamak daha iyi. Verinin akmasını, akan kısmını doğru şey yapabilmek için. Bakın, şurada gördüğünüz gibi oluştu. Hemen şuradan Define Below seçiyorum. Chat input'u buraya atıyorum. Bu kadar. Daha sonra buna bir sistem mesajı verelim. Sistem message, yani bir genel bir prompt bu beyinle alakalı. Diyelim ki tüm araçları kullanabilirsin. Cevapların kısa ve net olsun. Samimi ol. Buraya istediğiniz kadar şey yazabilirsiniz. Araçlar büyüdükçe zaten dediğim gibi bu bir baz video olacak. Burasını çok genişleteceğiz. AI Agent tarafında başka yapmamız gereken bir kısım var mı? Atladığımız bir kısım. Şurada ne diyor bakın? Chat modelini bağlamadık. Tamam, şu an hatayı ondan veriyor. Şimdi şunu da tutuyorum. Buraya sürüklüyorum. Bu kadar. Chat modele tıklıyorum. Chat modelde de hemen burada OpenAI'ın chat modelini seçiyorum. Diğerlerini de kullanabilirsiniz. Daha önceki videoda anlatmıştım bunu nasıl bağlayabileceğimizi. Chat modelim burada. Daha sonra bizimle iletişime girdiğinde yapmış olduğu şeylerde hafızası olsun, hatırlasın diye bir buffer memory node'u atacağız. Buffer memory node'una da buradan define below'u seçiyorum. Telegram Trigger'ın içerisinde bakın şurada chat ID var. Chat ID'yi atıyorum. Çünkü ID bazında tutması gerekiyor hafızada da bilgileri. Burada da 5 değil 15, 20 istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ben 15 yazacağım. Yani 15 mesajı hatırlayabilecek. Daha sonrasında gelelim, şuradaki bu tool kısmı önemli. Burada web araması yapacak. Ben mesela dolar ne kadar diye sorduğumda, hava durumu ne kadar diye sorduğumda bunları kendisi bilemeyeceği için bir web araması yapması gerekiyor. Bunun içinse Serper.dev isimli web sitesi. İşte gördüğünüz gibi bakın 2500 tane ücretsiz sorgulama hakkı veriyor. Buradan sign up diyerek kayıt oluyorsunuz. Daha sonra sign in diyorsunuz. Ben daha önce bir mailimle kayıt oldum. Hatta biraz da test yaptım. Çıktıktan sonra hemen şu sol taraftan API key'e tıkladıktan sonra burada API'nizi oluşturup kopyalayacaksınız. Bu ilk aşama ve bunu kaybetmiyoruz. Daha sonrasında bunu peki nasıl uygulayacağım? Tool kısmına geliyorum. Bir internet ortamından API alacağı için HTTP request node'unu kullanıyorum. Açtıktan sonra buralarda bazı eklemeler yapmamız gerekecek şimdi. Öncelikle metodu post'a çeviriyorum ve URL kısmına da şu URL'yi alıyoruz. https google.serper.dev/search. Bunları açıklama kısmına yazarım bu linkleri. Oradan da kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Daha sonra headers'ı açıyorum. Headers kısmına using fields below kısmını seçiyorum. Burada content tire type. Hemen altındansa şuradan using field below seçiyorum. Hemen değerimi giriyorum. Buraya application slash JSON. Hocam, bunları nereden bileceğiz dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi buralarda bir sıkıntı yaşadığınızda GPT'ye sorduğunuzda size cevap veriyor. Ama şöyle de bir husus var. Hani hep mesela günümüzde konuşuluyor ya, yapay zeka yazılımcıların işini elinden alacak vesaire diye. Aksine bize hız veriyor. Ben yazılım kökenli olduğum için bu alt yeni şeylerde çok hızlı adapte olabiliyorum. Bu nedenle sizlere de tavsiyem yazılımı mutlaka bir yerinden tutmanız. Ben şimdi şuradaki bu yapıyı zaten JSON'dan API kullanmayı en az 10 yıldır yapıyorum. Dolayısıyla buradaki şeyler benim için yeni değil. Ama bu arayüz ve kullanım tabii ki çok büyük kolaylık sağlıyor. Buradaki bu kodlar sakın gözünüzü korkutmasın. Dediğim gibi GPT gibi bir araca sorduğunuzda ben işte HTTP request'i kullanacağım. Burada şu veriyi çekmek istiyorum. Bunun headers başlığı ne olacak gibi yazdığınızda otomatik olarak size verir. Bu birincisiydi. Şimdi add parameter diyerek API key'imizi alacağız. Burada da x x API key başlığını yazıyorum. Daha sonra bu altta da model kısmı, using field below kısmına da gidiyorum. Serper.dev'den oluşturmuş olduğumuz API'mizi kopyalıyoruz. Buraya yapıştıracağız. Ben tabi burayı blurlayacağım. Daha sonra send body kısmına gidiyorum. Şimdi bu send body kısmında burayı JSON kodu oluşturarak yapacağız ama gözümüz korkmasın. Hemen bunu şeyde hatta canlı canlı bakalım. Başka bir örnek için yapacaktım ama burada da deneyelim. JSON'ı seçiyorum. Şimdi diyeceğim ki DeepSeek'e geldim. Ücretsiz bir yapay zeka yazılım aracı biliyorsunuz. N8N otomasyonunda AI agent içinde Serper.dev node'unu, bunlar Node.js tarafından geliyor. Node diyoruz bunlar arkadaşlar. Hatta şuna şöyle node tam ismini yazayım. Node'unu kullanarak internet araması yaptıracağım. Body için JSON kodunu ver. Bakalım nasıl bir cevap verecek bize DeepSeek. Hızlı bir şekilde oluşturacaktır. Ne geleceğini biliyorum. Bir Q gelecek, bir HL gelecek, bir GL gelecek. Biz onların içine değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi bakın bir JSON kodu oluşturdu. Şimdi bunu kopyalıyorum. Hemen kendime göre modifiye edeceğim. Buradaki JSON kısmına geldim. Yapıştırdım. Şuradaki bakın aranacak kelime diyor. Şurası bizim için önemli olacak birazdan. Bunun içini siliyorum. Şu GL yazan yer burası ne olacak tabii ki? TR. Ben Türkçe arama yapacağım. HL bakın dil kodu diyor. Bunun için de yine TR'yi seçiyorum. Yani TR yazıyorum. TR. Şu num ifadesine ihtiyacım yok. Kaç tane sonuç gönderdiği onu ilgilendirmez. Şimdi şu Q kısmı chat input içerisinde gelen değer olacak ya.
Bakalım şuradan seçebiliyor muyum? Evet. Bakın, Edit Fields 2'yi seçtiğimde bir boş, çünkü orada bir sesli mesajdan geliyordu. Edit Fields 2 geldi. Şimdi buradaki şu chat input'u alıyorum. Şuraya götürdükten sonra copy paste yaparız. Hatta şöyle tam ekran yapayım. Daha kolay olsun. Burayı seçtim. Kestim. Q'nun içerisine yapıştırdım. Burada diyorum ki chat input içerisinde ne varsa, neyi görüyorsan onu ara. İşte biz hani yazılı ve sesli mesajı ayırıp daha sonra aynı isimle birleştirdik ya. Amacı bu zaten. İkisinden de aynı isimle gelecek chat input ve burada her iki tarafta da chat input'ta ikisinden birine neyi görürse onu arayacağım. Buradaki işimiz tamam. Şimdi bunu bir çalıştıralım, bir test edelim. Test edelim. Ankara'da hava durumu nasıl? Bir gönderelim. Bakın şuradaki otomasyon. Gördüğünüz gibi bakın internet aramasında yaptı. AI Agent'tan bir veri üretti. Şu an buraya bir cevap gelmedi. Çünkü en sonunda henüz Telegram bağlamadık. Birazdan yapacağız onu da. Şimdi beyne tıklıyorum. Bakın şöyle bir şey oluşturmuş. Ankara'da şu şekilde. Bunun JSON'ı nasıl? Bu şekilde bir veri oluşturmuş görmüş olduğunuz üzere. Bunu şimdi Telegram'dan almaya çalışacağız. Şu output'u Telegram'dan almaya çalışacağız. Şuradaki artıya tıklıyorum. Telegram. Seçtim Telegram'ı. Buradan mesajı seçiyoruz. Send yazdıktan sonra bakın send a text message şeklinde görüyorum. Send a text message'ı tıkladım. Telegram zaten daha önce bağlamıştık. Burada ayrıca bir işlem yapmamıza gerek yok. Ancak şuradaki bu AI Agent'tan gelen output'u şuradaki bu text'e atıyorum. Bunu okuması gerekiyor çünkü. Ve bir de şu chat ID, bu hangi mesajdan geliyor? O neredeydi? Telegram Trigger'ın içerisinde. Bakın şuradaki şu ID'yi de alıyorum. Chat ID'nin içine atıyorum. Bakın hiçbir kod yazmadık, bir şey yapmadık. Şimdi bunu bir kaydedeyim. Ne olur ne olmaz, uçmasın yaptığımız iş. Tekrar test ediyorum. Açtım şimdi. Merhaba, nasılsınla başlayalım. Bakalım cevap verecek mi bize? Gördüğünüz gibi ben bir yapay zeka modelim. Bakın cevap vermeye başladı. Şu alttaki şu N8N çıkıyor ya, şundan kurtulalım. En son Telegram'a tıklıyorum. Şuradaki Add Field'daki append ekle N8N kısmını ekle, şuradan inaktif ediyorum. Şimdi tekrar kaydediyorum. Bakalım bir internet araştırması yaptıracak bir soru soralım. Bugün Antalya'da hava nasıl? Bakalım arka plandan, ha, tabii testi başlatmadık. Arka planda görüyorsunuz döndü. Antalya'da hava durumu şu anda 8 derece, istiyorsan şuraya git dedi. Bir de sesli mesaj verelim. Sesli mesajı alacak mı bakalım. Merhaba, bugün Ankara'da öğlen saatlerinde hava sıcaklığı kaç olacak? Tabii bu kadar kibar olmaya gerek yok. İstediğiniz gibi konuşabilirsiniz. Şimdi tekrar test edelim.
Bakın, bir yerde bir hata verdi. Sesli mesajda hata aldık. Hemen ona bakalım. Çift tıklıyorum. Diyor ki bak, Subnote'da HTTP request'te bir hata aldım diyor. HTTP request'te nerede hata almış? Şurada hata görünüyor. Bakalım hemen. AI agent bir veri üretemedi. Edit Fields'a geliyorum. Edit Fields, bakın, benim söylemiş olduğum sesli mesajımı algılamış aslında burada. Şuradaki şu JSON içerisinde biz Edit Fields içerisinden aldık ya. Bu sadece yazılı mesajın aslında şeyi. Ama şunu şuradan silersem bu alt kısım kırılım olarak gösteriyor. Edit Fields 2'nin içerisindeki JSON input diyor. Ama ben bunu silersem global bir JSON input'a çevirebilirim. Her nereden gelirse gelsin JSON input'u bu şekilde kullan diyebilirim. Şimdi bir test edeceğim. Daha sonra aktif hale getiriyorum. Artık zırt pırt zırt pırt şeye girmemize gerek yok. Tekrardan geldim. Şimdi tekrar soruyorum. Bu sefer sesli soracağım. İstanbul'da bugünden itibaren 5 günlük hava durumu hakkında bana detaylı bir analiz ver. Bakalım nasıl bir cevap üretecek. Herhangi bir problemle karşılaşacağımızı zannetmiyorum. HTTP request içerisinde bir hatamız var muhtemelen. Evet, şurada gereksiz bir virgül söz konusu. Artık zannediyorum bir sıkıntımız kalmayacak. Kaydediyorum. Aktif hale getiriyorum. İşte artık test workflow demiyoruz. Aktif dedikten sonra bu online olarak çalışmaya başlayacak. Tekrar botumu açıyorum. Bir sesli mesajla başlayalım. İstanbul'un bugünden itibaren önümüzdeki 5 günü için detaylı hava tahminlerini bana söyle. Bakalım nasıl bir sonuç döndürecek. Bir hatayla karşılaşacağımızı zannetmiyorum. Çünkü gerekli olan her şeyi yaptık. Güzel bir otomasyon oldu. Harika, gördüğünüz gibi bakın detayları verdi. Bana inanmıyorsan şu linklere de git dedi. Başka bir şey söyleyelim. Başka bir şey söyleyelim. Şimdi sana vermiş olduğum konu hakkında bana iki paragraflık bir giriş metni yaz. Ben bunu bir sunumda kullanacağım. Oldukça profesyonel ve kurumsal olmalı. Excel ve Power BI'ın hayatımızdaki ve iş dünyasındaki önemini vurgulayan iki paragraflık bir yazı istiyorum. Ve arkadaşlar, bunu şu an çok ucuza yapıyor. Şu an 3 cent, 5 cent gibi bir maliyeti var şu an yapmış olduğu işin. Sadece OpenAI'ın API'ını kullandığından dolayı. Bakın, gördüğünüz gibi harika bir şekilde cevap veriyor. Ve bu Jarvis'i dediğim gibi daha sonrasında buralara takvim ekleyeceğiz, mailler ekleyeceğiz, internetten başka yerlerden veri çekmesini isteyeceğiz, görseller oluşturmasını isteyeceğiz. Muazzam bir altyapı olacak. Bu videoda anlattıklarım aslında bu alanda kendine yatırım yapmak isteyenler için altın niteliğinde bir video. Bu kadar detaylı bir videoyla açıkçası kısa vadede karşılaşabileceğinizi düşünmüyorum. Bildiklerimi paylaşmaya gayret ediyorum sizlerle. Umarım bu videoda da istediğiniz faydaya ulaşmışsınızdır. Kendinizde bazı daha doğrusu bazı noktalarda vizyon kazandırabilmişimdir. Bu ana kadar beni dinleyip zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmediyseniz henüz beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.